Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Growtopia'nın ilk bölümüyle karşınızdayız. Şu an ilk defa Growtopia'nın bir tane videosunu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Önce şuraya bir Growtopia yazalım. Şu an ilk bölümü ve yeni başladım. Ama azıcık şey yaptım. Azıcık oyunu öğrendim. Azıcık oyunda kasıldım. Ki çok, oyunda çok e, sel, selle falan uğraşmadım. Çünkü o zaman şey olur. Bir tane de arkadaşlar sağ olsun bir tane de dünya hediye ettiler. Böyle bir dünya. Şu an tam yedi yedi mavi kilitim var. elli tane bendim var. Bir de elli tane sarı sarı kilitim var. Tamam şimdi oyunun azıcık amacını da öğrendim. Oyunun amacı böyle D L'ler kasılıyor. Böyle ve üç farklı e, sarı kilit, mavi kilit ve lacivert kilit, kilit diye bir şeyler var. Birincisini söyle. Birincisi en güçlüsü olan şey V R, diğeri D L yani. Diğeri de e, B G L. O da şu, şu mavi kilitin de lacivert olanı ve azıcık üçgen üçgene benziyor. Bunlarla C, iki katlayabiliyormuşuz. Onlar dünya var. Mesela rastgele bir dünyaya girelim. Türk yazalım. Buranın bazı teleport yerleri var. Buraya bir amaç var. Buna bak. Şuraya gittik. Şuraya gittik. Gittik. Burada insanlar bir şeyler satıyor bak. Bak şuraya şu bak. Mesela şu, şunu öğrendim. Böyle trade yapabiliyormuşuz. Bu portallara girmemeliyim. Tamam. İşte burada bir şeyler satıyor. Böyle bak. Burası Meso Meso diye birisinin yeriymiş. Burada bu V'ler A, V L e, V L D L ile B G'nin ayrı özellikleri var. Her ayrı özellikleri var. Mesela B G L yüz D L demek. bir D L yüz V L demek. İşte öyle şeyler var. İşte öyle şeyler var. Şimdi bir tane dünyaya girelim.
Umarım bunun, bu videonun ilk bölümünü beğenirsiniz ve ikinci videosunu da atarız. Burada bir şeyler satsam mı mesela? Burada mesela bir şeyler satsam mı? Şu sıcak fındığı satsam mı? Ya da, ya da satmayayım. Ya da burada adamlar bir şeyler satmak istiyor. Burada bir şeyler satıyor ama bazıları küfürlü, o yüzden yanlı, yanlarından gidip bir şey yapmadım. Tüyüyorum yani. Video kaç dakikalık olmuş? üç dakikalık. on dakikaya geçince bitireceğim. Bir de, bir de benim benim benim, benim yerime gelmek istiyorsunuz. Z M R ben. Bu, bu dünyaya gelin ve ben de buluşayım. Bu dünya sağ olsun birisi verdi. Bedo diye birisi. Onda standart canlı yayınlarda moderatör yaptım. Uzun, her zaman canlı yayın geliyordu normalde. Ama artık bir uygulama bul-, sesimden bir uygulama buldum ve artık videolar çekebiliyorum ama altlarını azıcık düzenlemem lazım, o da var. Şimdi burada, burada şöyle bir şey var. Mesela insanlar bunu, şunu mesela bunu tornavida çevirip buna gift yazıp böyle bir şeyler koyabilirler ve give'den o koydular. Ben, ben de buradan geri alıyorum ve aldığımda ha, yanlış aldım. Hepsini, hepsini aldım ve geri geldi itemler. Mesela öyle bir şeyler var. Sonra da işte e, bazı mesela bazı ventler var. Bu, bu ventler içine bir şeyler satabiliyorsunuz. Mesela bunun içine bir şeyler satalım mesela bir şey. Satılıyor ama ben hiç satmayacağım. Çünkü bunda başka bir şey için yapacağım. Oyunda şöyle bir şeyler öğrendim. Yani mesela böyle yum, yumru, yumruğumuzu daha daha fazla yum, yumru, yumru, yumruğumuzu işte şey böyle hastalanma diye bir şeyler varmış işte. Yumruğumuzu şey yapılarmış. Ee, da, daha da güç, güçleşti, gücünü azaltıyormuş. Mesela mesela bunu mesela kim baktı sonra hızlandı. Çünkü ben artık iyi, e, yumruğumu iyileştirdim. Surge'ye surg yerine gittim. İyileştirdim. İşte o yüzden şey yapabildim. Artık kıra, şeyi daha iyi kırabiliyor. Normalde buraya mesela sağda yazdığımızda buraya rastgele bir şey yazacak mesela böyle. Rastgele bir şey yazacak. O yüzden e, o, o da iyileştirmeyle alakalı.
Burada e, bu tohumları bir, bir bazı şeyler için kullanabiliyorsunuz. Bir şurada gemi, şurada bir şey göstereceğim. Şurada gamesler var. Mesela shop'a gidelim. Bir şey alamıyoruz. Buraya game sanki bir şeylere dönüştürebiliyormuşuz. Böyle görüyorsunuz. Bir şeyler alabiliyormuşuz. Ama ben almayacağım. Mesela şu, şöyle bir şeyler var ya. Mesela hmm, bunun içine bu, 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 bu şeyin sahibi mesela bu dünyanın sahibi o, o değilse o, o onu o, o, oraya koyduğu şeyi alamaz. Mesela ben de bu dünyanın sahibi olduğum için alabiliyorum. Sonra da işte böyle şöyle şurama geçeyim. Mesela şu, normalde dünyalar, benim dünyam niye e, bana, bana bir arkadaş bana dünya diyemişti bu dünyayı. Dünyalar niye de, de, to, topraklı değil diyorsunuz. Rastgele bir şey yazdım bak. Burada topraklı. Ama burada, e, burada aşağı kadar kazılmış işte. O yüzden burada mesela burada bedrock olacak. Gö göreceksiniz böyle bak. Mesela bedrock var burada direkt. Bunlar kırılmayan bloklar. Ve oraya kadar kazmış adam ve o, o, o sonra oraya da world yapmış, yani dünya yapmış. İşte oyun amacı bu. Hemen dakikaya bakalım. yedi dakika kalmış. iki dakika on saniye gibi bir şey daha daha çıkacak. Bir, bir, bir şeyin adını değiştirebiliyoruz. İşte ondan önce bir kapatmadan önce şuraya bir gidelim. Mesela burada ben şu önce bir, bir şeyler göstereceğim. Böyle bir ventler var ya, mesela burada ventler var ya işte bunlar değişik halleri de oluyor. Buradan bir şeyler alabiliriz ama ben almayacağım. Mesela göstereyim. Burada bak elektrik boardlar gibi var. Bak burada bazı bloklar satılıyor. Nerede bu bloklar? Ama ondan önce bunlar World'ün de görünümünü değiştiriyor. Bazıları da insanlara mesela vurmamızı sağlıyor. Mesela ben bota vurabiliyor muyum diye göstereyim. Buna vurabiliyor muyum? Vuramıyorum. Buna vurabiliyor muyum? Vuramıyorum. Yani burada adamlar koruma şeyi yapmış. Anladınız mı? İşte Growtopia'nın ha Growtopia'yı gördünüz. Şimdi dakikasına bakalım. Son bir dakika kaldı. Ondan sonra bitireceğiz. Şimdi rastgele bir dünya. Burada kendi dünyanızı oluşturabilirsiniz. Mesela Store, bir sürü R yazacağım. Girdik. Bazıları dünya yapılmış olabilir ama mesela bu dünya sarı kilit koyulduğu için ben hiçbir şey kıramıyorum. Lag oldu yine. Şuradan inşallah. Bir sürü E koyalım.
Birazcık E, e, fazla E koydum ha. Ha bu her dünya bir şeyler yapıyorlar. Hadi, hadi şu. Hadi bu dünyayı şey yaptık. Hadi bunu ya mesela sarı kilit koyduk. Koyulmuyor. E, sarı kilit koyduk ya. İşte artık buranın sahibiyiz biz. Anladınız mı? Şimdi kıralım. Ve bakalım dakikasına. Ve tam on dakika geçmiş. Arkadaşlar tanıtımımız bu kadardı. Canlı yayında yarın olacak. Gel sizi de bekliyorum. Sizi bekliyorum hem de. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.